Hoş geldiniz. Ekranları başında bizleri izleyen değerli halkımıza buradan saygı ve sevgiyle bir kez daha selamlıyorum. Türkiye'nin toplumsal sorunları her geçen gün derinleşiyor ve ekonomik kriz, yine toplumsal sorunlar maalesef ki çözümsüzlüğe terk ediliyor. Toplumsal sorunlar derinleştikçe iktidarın da saldırıları artıyor. İktidar her alanda toplum karşıtlığı, her alanda toplum düşmanlığını devam önerisi varsa, nerede bir çözüm iradesi varsa oraya saldırıyor, orada orayı bastırıyor ve çözüm imkanını ortadan kaldırılması için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bunun en bariz örneği tabii ki bizler e, A K P'nin İmralı tecrit politikalarında yıllardır görüyoruz. Sayın Öcalan devreye girdiğinde sorunların çözümünün, barış ihtimalinin güçlendiğini herkes çok iyi biliyor. İşte A K P, M H P iktidarda barış ihtimalini, çözüm gücünü kendi iktidarları için tehdit olarak gördüğü için de bunu bir tehdit olarak algılıyorlar ve bu çözüm iradesine tecritte ve savaş politikalarına ısrar ederek ceza, cevap veriyorlar. Tek dertleri iktidarlarının kazanması, iktidarlarının devamı olduğu için de ülke batarsa batsın havasındalar. Bu nedenle de İmralı Adası'ndan başlayarak bütün ülkeye tecrit yayıyorlar. Savaş politikalarında derinleştirerek çözümsüzlüğü kalıcı hale getirmeye çalışıyorlar. Fakat halkımız iktidarın bütün çözümsüzlük politikalarına rağmen her yerde, her fırsatta çözüm için sesini yükseltiyor, iradesini ortaya koyuyor. Nevroz'da da milyonlarca insan barışa ve çözüme verdiği desteği açıkladı ve tekrar etti. Tecritin kaldırılmasını ve İmralı kapılarının açılmasını istedi. Kürt sorunun çözümünde tek adresin Sayın Öcalan olduğunu bir kez daha milyonlar Nevroz alanından dile getirdiler. Peki iktidar ne yaptı? Milyonların taleplerini duymak yerine, milyonların çözüm iradesine cevap olmak yerine tecritte, İmralı tecrit sisteminde, savaş politikalarında ve tecrit politikalarında ısrar etti. Son olarak ailesinin görüş için yaptığı başvuruya İmralı Adası'nda disiplin cezası gerekçesiyle reddedildi. Yine dört Nisan dolayısıyla Amara'ya gitmek isteyen yüzlerce kişi engellendi. İşte iktidarın milyonların talebine verdiği cevap tecrit ve bas- baskı politikaları oldu. Derinleşen tecrit politikaları Türkiye'yi çözümden uzaklaştırdığı gibi yaşanan krizleri de derinleştiriyor. Yoksulluğu, emek sömürüsü başta olmak üzere tüm sorunsal alanları, sorunları derinleştiriyor. Sayın Öcalan'ın devreye girmesiyle sadece Kürt sorununun çözüm ihtimali büyümeyecek. Aynı zamanda Türkiye'nin demokratikleşme ihtimali de büyüyecek. Bu Bu nedenle tecrit karşıtı mücadele Türkiye'nin demokratik geleceği için de mücadeledir. Kürt halkı barış ve çözüm iradesini her koşulda mücadele etti ve devam e, mücadele ederek ifade etti ve bunu büyütmeye de, bu iradeyi ortaya koymaya, bu ülkede barışın ve İmralı kapılarının aç, barış gelinceye kadar, İmralı kapıları da açılıncaya kadar mücadele etmeye elbette devam edecektir. Ama bu aynı zamanda Türkiye'nin demokratikleşmesi açısından da önemli bir e, süreç olduğu için de Türkiye'nin demokratikleşmesi için de mücadele edecektir. Bizler de onlarla birlikte Türkiye'nin demokratikleşmesi, barış ve çözüm için de mücadele etmeye devam edeceğiz. Değerli basın emekçileri, Kobani davası devam ediyor. Her duruşmada, her oturumda aslında yeni yalanlar, yeni kumpaslar ortaya çıkıyor. Şu ana kadar on bir duruşma yapılmış olsa da her bir duruşmada onlarca oturum gerçekleşti ve her oturumda yeniden e, kumpaslarla, e, kumpaslar ve e, hukuksuzluklar bir her oturumda yeniden ortaya çıktı. Büyük bir kısmında ise şimdi Ata Dedeler Çetesi operasyonunda gözaltına alınan ve ev hapsinde olan Bahtiyar Çolak başkanlığında yürütülen oturumlardı. Çete üyesi olmakla suçlanan Bahtiyar Çolak, rehin arkadaşlarımız hakkında onlarca kez tutukluluk devam kararı verdi. Duruşmaları yönetirken asıp kesiyordu, arkadaşlarımıza pa- parmak sallıyordu. İşte gücünü hangi çeteden aldığı, hangi karanlık güçlerden aldığı ortaya çıktı ve duruşma salonlarındaki pervasızlığının ve kendini bilmezliğinin sebebinin çetelerle kurduğu ilişki olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Şimdi anlıyoruz ki kumpasın sürdürülmesi aslında bir çeteye ihale edilmiş ve şimdi de çetevari yöntemlerle mahkeme heyeti tekrar çete, aynı yöntemlerle bir duruşmalar yürütmeye çalışıyor. Çünkü Bahtiyar Çolak'la çalıştılar ve diğer üyeler de şimdi aynı kumpası, aynı mantıkla, aynı çetevari yöntem ve mantıklarla, aynı hukuksuzluklarla devam ettirmeye çalışıyor. Duruşmalar esnasında sevgili Figen Yüksekdağ'ın da dediği gibi, sizin karşınızda siyasi iktidarın alt etmeye çalıştığı siyasi rakip var. Biz sadece mahkeme salonlarını değiliz, milyonların içerisindeyiz. Bir siyasi rant meyvesine dönüştür, dönüştüremezsiniz bu davayı. Elbette ki bizler de arkadaşlarımız gibi bu davanın bir siyasi rant meyvesine dönüştürülmesine müsaade etmeyeceğiz. Kumpaslarını her koşulda ifade etmeye, yargılamaya devam edeceğiz. Günlerdir e, davayı dayandırdıkları tanıklar arkadaşlarımızın savunmaları alınmadan dinlenmeye devam ediyor. Aslında olmayan deliller üretilmeye çalışıyor. Yalan ve kumpaslarla yeni deliller üretilmeye çalışıyor. Kumpasın temel dayanağını yaptıkları tanıklardan biri duruşma salonunda Antalya Emniyet Müdürlüğü'nde nasıl kumpaslarla belge oluşturulduğunu anlattı. Bir kez daha kumpasın emniyet koridorlarında organize edildiğini belgeledi. Heyet kumpasların nasıl olduğunu araştırmak yerine, kumpas belgelerinin altında imzası olan memurlar hakkında suç duyurusunda bulunmak yerine tanıkları yönlendirerek kumpaslara ortak olmaya devam ediyor ve kumpasları, kumpaslarla yargılama yapmaya çalışıyor. Ve tabii sevgili Gülten Kışanak'ın da duruşma salonunda söylediği gibi bu dosyada tamamen belli odakların talimatıyla yalan beyanlar üzerine kurulu bir kumpas davasıdır. Emniyet teşkilatının yaşlı, hasta bir insanın yaşadığı trajedileri kullandığına ve o insanın söylemediği şeylerin dosyaya konulduğuna şahit olunmuştur bu salonda. Tutukluk gerek, devam gerekçelerinde sürekli atıf yapılan ve iddia makamının en önemli tanıklarından biri de duruşması, bu duruşmada dinlendi. Ve bu tanık hiçbir somut bilgisi olmadığını, kimi beyanlarının sadece ikincil duyumlar olduğunu, kimi beyanların ise kendisine ait yorumlar olduğunu söyledi. Her duruşmada demokratik yollarla baş edemedikleri partimize emniyet ve yargı yoluyla nasıl kumpas kurduklarının acziyetinin belgesine dönüştü artık. Öyle bir çaresizlik ki Gülten Kışanak için, Selahattin Demirtaş için, Figen Yüksekdağ için tutuklama gerekçesi yapılan, tuzak kurularak alınan ifadeleri sormaya dahi utandılar duruşma salonunda. İşte böylesi bir ortamda adil yargılanma ilkesinden bahsetmek elbette mümkün değil. Böylesi bir ortamda ancak ve ancak kumpastan, ancak ve ancak tuzaktan, çetevari yöntemlerle yöntemlerle yürütülen duruşmalardan söz etmek mümkün. Dolayısıyla bu koşullarda yapılan yargılamaya, bu koşullarda teşkil edilen çete üyeleriyle bağlantıları olan mahkeme heyetinden adil bir yargılama elbette beklemiyoruz. Bu yargılama sistemine elbette ki güvenmiyoruz. Dava tarihe bir hukuk lekesi olarak geçti, bir kara leke olarak geçti dava tarihe. Ama arkadaşlarımızın duruşma salonlarındaki tavrı da bir direniş tarihi olarak yazılmaya devam ediyor. Değerli basın emekçileri, e, partili Cumhurbaşkanlığı sistemindeki absürt trajedileri de yaşamaya devam ediyoruz bir taraftan da. Bu absürt trajedilerin her gün bir yeni örneğine tanıklık ediyoruz. Bu sistem elbette ki devletin yönetimi değil, toplumun akli melekelerini artık hedef alıyor. Bakın son olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan geçen gün yaptığı açıklamada fahiş kazanç peşinde koşanlarla mücadelemizi sürdürüyoruz. Fiyatlar konusunda vatandaşlarımızın aşına göz dikenlere acımayacağız dedim. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan faiz sebeptir, enflasyon neticedir iddiasıyla girdiği ekonomiyi çöktürtme yolundaki A K P Genel Başkanı'na acımayacağını söylüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan faizi düşürdükçe hem reel faizi hem de enflasyonu artıran A K P Genel Başkanı'na kızıyor. Çünkü bu ülkede fahiş kazanç sağlayan A K P'lilerdir. Vatandaşın aşına göz koyanlar ise A K P yandaşlarıdır. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a soruyoruz. İstanbul'da iki bin on ikide dört yüz gramı bir buçuk liradan at-, satılan Ramazan pidesi bugün üç yüz otuz gram ve altı lira oldu. Yani sadece on yılda Ramazan pidesi yetmiş gram küçüldü, fiyatı beş kat arttı. Şimdi bunun sorumlusu buğday temin, temin edemeyen uncu mu, un temin edemeyen fırıncı mı? Yoksa ben ekonomistim diyen A K P Genel Başkanı Erdoğan mı?
Bugün üç yüz,
Asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi beş T L iken beş yüz otuz beş kilo toz şeker alabiliyorduk.
yani sadece
Şimdi asgari ücret dört bin iki yüz elli üç T L oldu ama sadece iki yüz otuz beş kilo toz şeker alınabiliyor. Yani asgari ücretteki yüzde altmışa yakın kaybın sorumlusu asgari ücretli emekçi mi yoksa şahlanıyoruz diyen A K P mi? A K P Genel Başkanı yeni ekonomik modeliyle dünyaya örnek olacağız dedi. Bu modelin temelinde de daha çok ihracat vardı. Aradan çok değil üç dört ay geçti. Bir baktık ki Ocak ve Şubat ayları için iki bin yirmi bir yılında altı nokta dört milyar dolar olan dış ticaret açığı iki bin yirmi iki yılının ilk iki ayında on sekiz nokta bir milyar dolara çıkmış. Yani model çöktü, açık üç kat arttı. Şimdi buradan Türkiye'ye soruyoruz. Modeli üreten mi suçlu, üretmek için ithalata bağımlı hale getirilen üretici mi suçlu? Hazine ve Maliye Bakanı olarak atanması üzerinden dört ay geçmesine rağmen Maliye Bakanı Nebati hissedarı olduğu şirkette görev almaya devam ediyor. Ticaret sicil kayıtlarına göre Nebati'nin hali hazırda İstanbul'da kurulu bulunan B M Mağazacılık A Ş şirketinde hissesi var. Şimdi soruyoruz, kim çalıp çırpıyor, kim, e, kim haksız kazanç elde ediyor? Geçtiğimiz gün yetmiş yedi yaşında çalışmak zorunda olan ve inşaat bekçiliği yapan Hikmet Sungur, Kayseri Melikgazi'de inşaatın asansör boşluğuna düşerek yaşamını yitirdi. Şimdi o hali bile sermaye için ilan ettik diyen A K P Genel Başkanı Erdoğan mı suçlu, işçi cinayetlerine son verelim diyen milyonlar mı suçlu? Cumhurbaşkanı Erdoğan eğer birilerine acımayacaksa ona buradan adres gösterelim. Sabahtan akşama kadar sarayda birlikte mesai yaptığı kişilere sorsun. Kaç maaş alıyorsunuz diye. İşte o zaman acımaması gereken insanlar ortaya çıkar. Birden fazla maaş alana yetim hakkı için acımasın elbette.
Cumhurbaşkanı Erdoğan önce A K P Genel Başkanı Erdoğan'a acımasın. Çünkü onun politikaları neticesinde bugün Türkiye'de işçiler Avrupa'nın en ucuz alın terini döküyor. Avrupa'da emeğin saat ücreti yirmi sekiz nokta altı euro iken Türkiye'de üç nokta yedi euro oldu. Bakın, bin bir masrafla, emekle yetişen gençler adaletsiz bir sistemde okuyup mücadele ediyor ve üniversite kazanıyor. Üniversiteleri bittiğinde eğer şanslıylarsa bir iş bulabiliyorlar ve sonra da Avrupa'nın en ucuz iş gücü oluyorlar. Cumhurbaşkanı çıkıp diyor ki gençlere, fırsat bulduk, gençlere tavsiyem yurt dışına gidip gezin. Zannediyor ki herkes kendi çocukları gibi Amerika'da özel okudu, yatlar, katlar ve gemiler satın alabildi. Bırakın Avrupa'da gezme hayali, ülke içerisinde bile gezme hayali kuramıyorken açlığa, yoksulluğa, hastalığa, sefalete alışmamızı bekliyor bu iktidar. Bu da yetmiyor, bu kötü durumdan da utanmadan, sıkılmadan herkesi sorumlu tutmaya, hayali suçlar yaratmaya da çalışıyorlar. Suçluyu ve suç, e, ve sorumluyu uzakta aramayın. Erdoğan'ın ve A K P'lilerin aynaya bakması yeterlidir suçlu ve sorumluları bulmak için. Siz suçluyu ve sorumluyu uzakta aramaya devam etseniz de bizler sizlere ayna tutmaya, suçlu olduğunuzu söylemeye ve her defasında suçlu ve sorumlu olduğunuzu göstermekten de geri durmayacağımızı, bunu söylemeye devam edeceğimizi söylüyoruz. Tabii ki bu hayat pahalılığı devam ederken bunun birçok alanda yansıması var. Son olarak Eczacılar Odası bir çağrıda bulundular. İlaçlar üzerindeki K D V'nin kaldırılması için. Ben de buradan bir kez daha çağrılarını tekrar ediyorum. Meclis bir an önce toplanarak ilaç gibi temel ihtiyaçlarda K D V'yi kaldırmalı ve Ö T V'yi dahi komple hayatımızdan çıkarmak için çalışmalara başlamalı. Bunun çağrısını buradan bir kez daha e, yenilemiş olalım. Tabii ki e, herkes yakından takip etti. Enflasyon sonuçları da açıklandı. TÜİK enflasyon iki bin yirmi iki yılı Mart ayında bir önceki aya göre yüzde beş nokta kırk altı, bir önceki yılın aynı ayına göre ise yüzde altmış bir nokta on dört olarak hesapladım. Ama e, bağımsız kuruluş olan ENAG'a göre ise tüketici fiyat endeksinin son on iki aylık artışı ise yüzde yüz kırk iki nokta altmış üç olarak gerçekleşti. Bugüne kadar enflasyonun önce en yüksek olduğu dönem yüzde altmış beş ile Mart iki bin iki idi. Bu rakamlara göre yıllık enflasyon son yirmi yılın en yüksek noktasına ulaştı. A K P'nin vesayetiyle halkın gerçeği arasındaki fark bu iki araştırmaya göre yüzde seksen bir. Yani domatesin, biberin, patlıcanın tane ile çiftli haneli rakamlarla satıldığı bir çöküş ve kriz hali yaratan iktidar artık miadını doldurmuştur. A K P iktidarı istihdam yerine işsizlik üretiyor, büyüme yerine ekonomide daralmayı yaratıyor.
Refah yerine geçim derdi, maaş zamları yerine ülke tüketim mallarına, bütün tüketim mallarına sürekli neredeyse günlük ve saatlik zamlarla işçinin, emekçinin boğazına ve lokmasına göz koymaya, göz dikmeye devam ediyor. Birêz çapemeniyê nêja wek hûn dizanin me Newrozek pir xurt berdewam kir, derbas kir. Li li Newrozê de peyamek xurt li aliyê gelê Kurd ve hat dayîn. Rêya sêyemîn Newrozê de hîn ber bi çav, hîn jî şenber bû. Ve ev rêya sêyemîn tecrit naxwaze, ev rêya sêyemîn şer naxwaze, ev rêya sêyemîn yekîtî yekîtî û îtifaqa gelê Kurd dixwaze. Peyama Newroz jî heman demê de jî bi berxwedan bû. Lê desthilatdariya A K P û M H P dîsa ev peyam nedît, dîsa li hember ên ku li qada Newrozan de bûn, ên ku bi gelên xwe re, bi xwestekên xwe diyar kir, xwestin Newroz pîroz bikin, li hember wan êrîş û binçavkirin jî berdewam dikin. Li cihên pir cî de ên ku bi tevlî Newrozê bûne, ên ku bi xwestek û daxwazên xwe li qada Newrozê de diyar kirine, wana tev de hatin binçavkirin. Ev jî aslında bêtehammüliya xwestekên gelê Kurd e, bêtehammüliya mesajên ku li hem li nav qadên Newrozê de tê eşkere kirin. Lê dîsa gelê Kurd wê çi dibe bila be dost û bi hogirên xwe re li her derê de bi mesajên xwe, bi xwedî nasname û xwedî zimanê xwe, xwedî Newrozê û xwedî rêya sêyemîn bibin. Değerli basın emekçileri, basın toplantımız bitmiştir. Soru varsa soru alacağım, yoksa toplantıyı bitireceğim. Sanırım soru yok. Geldiğiniz için teşekkürler.